Kazanacağız, sevgiyle kazanacağız, birlikte kazanacağız. Herkesin başkanıyla çok güzel görünüyorsunuz. Herkesin başkanı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek. yirmi dört Oğuz boyunun Kınık boyu yürütün.
Hizmet sevdalıları, tüm gönüller, şu telefonların ışıklarını bir ayarlayalım mı? Telefonlarımızın ışıklarını bir yakalım mı? Artık bu meydanlar görüksün, bu meydanlar. Bu meydanlar her yerden görüksün, her yerden. otuz bir Mart'ta bir şeyler olacak, bir şeyler. Bu meydanlardan belli, bu meydanlardan. bir Nisan'da güneş bir başka doğacak, bir başka. bir Nisan'da her şey! Her şey! Her şey! Ellerinize sağlık.
Antalya Milletvekilimiz Sayın Cavit Arı geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanımız Sayın Nail Kamacı geliyor.
Arkadaş, darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete.
Kaş Belediye Başkan adayımız Erol Demirhan geliyor. Torosların evladı, Antalyalıların başkanı, herkesin başkanı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek geliyor. Hepimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki gür sesi, Yılmaz savunucusu, çok kıymetli milletvekilimiz Sayın Cavit Arı seslenecek sizlere. Coşkulu alkışlarınızla mikrofonu kendisine veriyorum.
Sevgili Kınıklı hemşerilerim, sevgili Kaşlı hemşerilerim, öncelikle hepinize merhabalar, merhabalar. Buradan baktığımızda kapalı pazarın üstü dolu, arabaların kasası dolu. Bu tarafa bakıyoruz, araçların üstleri dolu. Meydan derseniz zaten dolu. Yani diyoruz ki otuz bir Mart akşamı Kaş'ta Erol Demirhan diyoruz. Büyükşehir'de Muhittin Böcek diyoruz.
Kıymetli hemşerilerim, bu manzarayı görünce heyecandan dizlerimin bağı çözüldü. Ayakta zor duruyorum. Sevgili hemşerilerim, gün geldi, zaman kısaldı, dört günümüz kaldı. Bu dört gün durmadan çalışacağız, çalışacağız ve başaracağız. Yanı başımızda bir set var. Setin her yerini göçürdüler, doldurdular. Bisiklet yolu yapıyoruz diye bir kilometresini yaptılar, kalan kısmı yapılmadı. Orada bulunan bütün çiftçilerin zepseleri toz altında. Vatandaşlarımız her gün toz yutuyor. Biz bunları bu toz yutmaktan kurtaracağız. Bu seçim döneminde Kınık'ın her tarafını gezdik. Göl tarafında yolları geçilecek gibi değil. Çamur içinde, bataklık içinde. İnşallah göreve geldiğimiz zaman herkes yaşanabilir yola kavuşacak, yaşanabilir. Ve yollarımızı yapacağız. Taş döşene, parka döşenecekse parka döşeneceğiz. Asfalt yapılacaksa asfalt yapacağız. Drenaj sorununu çözeceğiz. Su altında kalan yerlerimizin kanallarını beton içine alacağız. Bunları yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Çaldırmayacağız, çalmayacağız, vatandaşa hizmet yapacağız. Geçen gün bir milletvekilimiz geldi. Ne dedi? Sosyal medyada izlemişsinizdir. Kanun teklifi veriyoruz, herkesin elektriğini, suyunu vereceğiz diyor. Peki arkadaş, şimdiye kadar siz iktidar değil misiniz? Niye çözmediniz? Başkan gelirse işçileri döver, işçileri işten atar diyorlar. Biz bugüne kadar kimseyi dövmedik. Kimsenin de ekmeğini oynamayız. Biz kimi işten çıkarırız? Bankamatikçileri çıkarırız. Görevini yapanlara hiçbir şey yapmayız.
Cumhuriyet ve Atatürk sevdalısı, çocukların arkadaşı, gençlerin sırdaşı, Torosların evladı, Antalyalıların başkanı, herkesin başkanı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek sesleniyor şimdi sizlere.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, İlçe Başkanım, Kaş Belediye Başkan Adayım, Kaş Yörük Derneği Başkanım, Kınık Spor'un kıymetli başkanı, eller öpülesi analarım, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, kıymetli muhtarlarım, kıymetli Kınıklılar, kıymetli Kaşlılar, sevgili yol arkadaşlarım, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle böylesi özel, güzel bir gecede, hayırlı bir gecede siz güzel insanlarla bir arada olmanın mutluluğuyla Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Ramazan'ın size, ailenize, ülkemize ve tüm insanlığa sağlık, mutluluk, huzur ve barış dolu, aynı zamanda başarılı günlere de vesile olmasını diliyorum. Bir kez daha tuttuğumuz oruçlarımızı Allah kabul etsin diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sevgili Kınıklı, sevgili Kaşlı hemşehrilerim, beş yıl önce Kaş Meydanı'nda buralardan bir size söz vermiştim. Önce bizi aday edenlere, sonra oy verenlere, gece gündüz demeden çalışanlara teşekkür etmiştim. Sonra da oy veren vermeyen bütün vatandaşlarımızın emrinde olacağımı söylemiştim. Ve ben sen yok, biz varız, biz birlikte yaparız diye yola çıkmıştık. Planlı, kurallı, kimlikli kent için geliyoruz demiştik. Ve sizlerin o beş yıllık vermiş olduğunuz oyları namusum gibi koruyacağıma da söz vermiştim. Ve bugüne kadar yirmi beş yıllık belediye başkanlığım sürecinde, beş yılda parti başkanlığım sürecinde otuz yıldır önce Allah'ıma sonra halkıma hesap vererek bugünlere geldim, şükürler olsun. Bu beş yıllık süreç içerisinde dünyada Covid, ülkemizde Covid, sizlerin duaları, Allah'ımın takdiri ve sağlık çalışanlarımızın sayesinde şükürler olsun ki bu koca yörük dediğiniz yörük çocuğu huzurunuzda şu anda. Allah'ımıza hamdolsun, sizlere teşekkür borçluyum.
Tabii ki bu süreçte yakınlarımızı kaybettik, onlara rahmet diliyorum. Daha sonra Cumhuriyet tarihinin en büyük Manavgat yangınları, sekiz vatandaşımız da orada hayatını kaybetti ama binlerce canlarımız yandı. Hep üzüldük, üzüldünüz. Bir taraftan Kumluca, Finike sel afetleri derken ülkemizin en büyük depremi, on bir ilimizi vuran depremde resmi kayıtlara göre elli bin vatandaşımız hayatını kaybetti. Onlara rahmet diliyorum. Onlara, bulunamayanlar için de ailelerine sabırlar diliyorum. Ama biz bu beş yıllık süreç içerisinde yapmış olduğumuz çalışmaları, hayırlarımızı dinimizde hani sağ elimizle verdiğimizi sol elimize göstermeden yaptık. Siz gibi hayırseverler vatandaşlarımızla birlikte yaptık. Ancak yeri geldi, her yerde ucuz siyaset yapıldı. Deprem bölgesinde hiç sıkılmadan nerede bu C H P'li belediyeler bile dediler. Ama biz siyaset üstü davrandık. Oradaki vatandaşlar bizim vatandaşlarımız dedik. Ve orada inanır mısınız, onların binalarını çözeceklerini söylediler. Yüzde on beşini bile yapamadılar. Yani ülkemizdeki ekonomik krizleri biliyorsunuz. Şu an itibariyle Antalya'mızda beş yıllık süre içerisinde bu olan olumsuzlukları hiçbir şekilde bahane üretmeden beş yıl süre içerisinde bugüne kadar hiçbir büyükşehir belediye başkanının yapmadığı, buradan Almanya'ya, Berlin'e kadar üç bin üç yüz on bir kilometre yer altına su hattı döşedik. Ve bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki asbestli borulardan su içiyordu benim köylülerim, hemşehrilerim. Arkasından iki bin altı yüz elli altı kilometre dağlara taşlara asfalt yaptık. beş yüz on dört kilometre kanalizasyon denizlerimiz var. Hani atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri Antalya dedi. Antalya bir taraftan işte Kaş'ı da söylüyor. Turizm, bir tarafından da üreticilerimiz var. Hani atamızın köylü milletin efendisidir dedi ama köylülerimizi ezenler, gübresi, ilacı, altı liraydı mazot bizi seçtiğinizde kırk üç liraya getirenler, nakliyetçimiz, kamyoncumuz, otobüsçümüz, taksicimiz, bütün esnafı ezdiler, ezmeye devam ediyorlar. Sadece şimdi tuzu kuru onların gelip size vaatlerde bulunuyorlar. yirmi iki yıldır otobanlarla kandırdılar sizi. Her seçim öncesi bir ihale yaptılar.
Ama şimdi aday olan arkadaşlar Antalya'da deprem master planı yapacağız diyorlar. iki bin yirmi ikide başlatan biziz. Bunun yanında Kır Cami diyorlar, çözen biziz. Sur yapı derler, oraları çözdük. Haberleri yok. Şimdi dur, durmuşlar Atasporu güreşleri. Kepez'de güreş yapıyordu. Güreşleri iptal edenler bunlar. Çünkü yüz sekiz meclisimin yetmiş ikisine katılmadı. Çünkü Kaş Kınık'ta ne oluyor? Gazipaşa Günlercik Yaylası'nda ne var yok bilmezler. Sadece ağ babalarıyla yürüyorlar. Benim köylümü, benim emeklimi düşünen yok. Esnafımızı düşünen yok. Çocuklarımızın geleceğini düşünen yok. Her yerde yasakçı zihniyetle yola devam etmeye çalışıyorlar. Ama bizler dediler ki ya işçinin parasını ödeyemez Muhittin Böcek dediler. Yardımları keser dediler. Yardımları il başkanım, ilçe başkanım söylemedi kime vereceğimizi. Sadece milletin parasını millete harcadık. Hiçbir şekilde bir tek verdiğimiz öğrenci bursu partilimizdir değildir bilmeyiz biz. dört bin on dört tane üniversite öğrencimize burs veriyoruz. Sosyal yardımlarda beş ton suyu bir ekmek parası dedik. Sizlere bir milyon iki yüz bir bin abonemizin beş ton suyu bir ekmek parası. Ekmek on lira oldu, su sekiz lira. beş tonu sekiz liraya kullanıyorsunuz. Engelli demek istemem. Engel tanımayan kardeşlerim yüzde on olan indirimini yüzde kırka çıkardık. Emeklilerimizi şimdi yüzde yirmi su indirimi yaptık. Ve bizden yardım alan vatandaşlarımızın on ton suyunu ücretsiz yaptık. Üniversite öğrencilerimizin beş ton suyu bedavaydı. Şimdi on tona çıkarıyoruz. Yani sosyal yardımları, halk süt, otuz bine yakın çocuğumuza süt veriyoruz ayda sekiz litre. Ancak bir taraftan çocuklarımızın gelişmesi için, bir taraftan da benim dağdaki Torosların eteklerindeki yörüklerimden alıyoruz o sütü. Yani tarıma da destek veriyoruz. Halk eti yapıyoruz, onu destek veriyoruz. Köylümüze tohum, sulama sularının kooperatiflerin sayısını elli üçe çıkardık. dört tane daha yapıyoruz, elli yediye çıkarıyoruz. Yüzde seksen beşini ödüyoruz şu anda. bir milyon lira geldiyse sekiz yüz elli bin lirasını Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak ödüyoruz. Ve şimdi burada çıkmışlar, ya Kınık halini eğer Büyükşehir yapmayacaksa ben yapayım demiş Mutlu Başkan. Ya senin etin budun ne? Sen Sen önce iki bin yılın iki bin yirmi yılında kültür merkezi ihalesi yaptın üç milyon liraya. Bitirtemedin, şimdi bir daha ihale, ihale yaptın, on yedi milyona yaptın. Ama ben Kınıkkale'ne altı yüz doksan milyon lira yatırdım. Senin bütçen yetmez. Senin bildiğin kadar benim unuttuğum var. Kaş'ta geçen dönem bir arıza oldu. Şimdi bu arızayı sizlerle beraber düzelteceğiz. Kaş'tan Gazipaşa'ya kadar on dokuz ilçemizde çok kıymetli belediye başkanı adaylarımız var. Şimdi meclisleri takip edecekler. Sizler için Kınık'ta ne yaparız? O S B'yi yapıyoruz. altı yüz elli dönüm yerin üç yüz elli dönümünü O S B'ye verdik. Hiç sıkılmadan biz yaparız gibi bir şeyler söylüyorlarmış. Antalya Büyükşehir Belediyesi Kaş'ı Kınık'ı düşündüğü için yaptı bunları. Ama onların ufku yetmez. Şimdi sadece seçim zamanında hoş görünmek için, sizlerin o kutsal oyunu almak için çalışırlar. Bugünlerde Gazipaşa'dan Kaş'a kadar demişken yol boyunca inanamayacağınız, bak billboardlarda her yerde görüyorsunuz. Çünkü onların ağababaları var, benim köylüm var, emeklim var, Kaşlı, Kınıklı hemşehrilerim var benim. Afişimi, afişimi yırtıyorlar. Afişimi yırtıyorlar. Ama sandıktan yırtamayacaklar. Korkunun ecele faydası yoktur. Az kaldı. Dört gün sonra inşallah benim yıllardır otobanla kandırdığım vatandaşlarım, tarımı bitirdiğiniz, emeklimizi ağlattığınız, çocuklarımızın geleceğe umutla bakamadığı, analarımızı üzdüğünüzü benim Kınıklı, Kaşlı hemşerim sandıkta bunun hesabını görecektir. Biz bugüne kadar çalmadan çaldırmadan önce Allah'ımıza sonra halka hesap vererek geldik. Bundan sonra da Erol Demirhan Başkanımızla beraber, onun da üç dönem biliyorsunuz o belediye başkanlığı var, muhtarlığı da var. O deneyimleriyle, tecrübeleriyle yanında çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım var. Büyükşehir'de de o, sizi temsil edecekler. Erol Başkanımı da burada meclis üyelerim yardımcı olacak. Biz bundan sonra köylümüzün dertleriyle dertlenmeye, bütün vatandaşlarımızın emrinde olmaya, sosyal yardımlarımızı arttırmaya, hiçbir kimseden Oy versin vermesin kimseye ayrım yapmadan yolumuza inşallah hep birlikte devam edeceğiz. Bundan sonra sizlerle beraber dört gün sonra inşallah hem Kaş hem Antalya olarak sizlerin emrinde olacak Erol Demirhan ve bu yörük çocuğu Muhittin Böcek olarak.